Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün gözlük çerçevesi nasıl seçim yapılır onu göreceğiz. Şimdi benim kullandığım ilk çerçevem buydu. Tapten'in almış olduğum bir gözlük çerçevesi vardı. Çok sağlam bir çerçeve fakat biraz ağır ee, ama sağlam bir çerçeveyi de kullandık. Fakat şunlarda bu, bu gözlüklerde şöyle bir sorun oluyor. Cam bölümü çok ufak. Bununla ben bilardo oynayamıyordum mesela. Şimdi şu gözlüğü çıkarttığımda ben bunu taktığımda ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz. Yani çerçeve ya yukarısını göremiyorum, aşağısını zaten hiç göremiyorum. Şimdi böyle bilardo oynarken mesela oynayamıyordum. Çünkü kayma oluyor. Şimdi bir de bir problem var. Benim gözümün birisi aşağıda, birisi yukarıda. Şimdi odak noktasını alırken hepsi standart, hep ortayı işaretliyorlar. Bu sefer iki üç kere her yaptığımda artık şimdi bilgisayarlı çıktı. Tam o odak noktasını bulabiliyor gözümün. Oradan rahat ediyorum. Ama daha önceleri çok sıkıntı çektim. Çünkü alıyorsun gözlüğü, odak noktası hep bunun ortasını işaretliyor. E benim bir gözüm aşağıda, bir gözüm yukarıda. Mükemmel değilim ki. Her tarafımız hani deveye sormuşlar neren doğru? Nereme eğri ki demiş. Ya yok pardon. Neyse öyle bir şey işte. Biz e, nasıl? Biz kusurlarımızla güzeliz. Tamam. Zaten estetiğe karşıyım arkadaşlar, <laughs> biliyorsunuz. Yani insanlar kusurlarıyla güzeldir diye kabul ediyorum. Şimdi bu kemik çerçeve dediğimiz, bu da Ray-Ban'ın e, şeyi. Aslında Ray-Ban'ın gözlüğü şeyi önemlidir. Hmm, camı daha değerlidir yani güneş gözlükleri için söylüyorum. Bu güneş gözlüğünden herhalde ben optiğe çevirdim ben bunu. Direkt optik değildi. E, bu şekilde taktığım zaman odak noktasını da ikinci seferde falan ayarladık biz bunu. Buradaki problem de şu. Böyle yaptığın zaman sallanıyor. Görüyorsunuz mu? Yani burada sıkıştırma olmadığı için burada burnum girdiğinde sallanıyor. Bakın bunlar sıkıştırmalı burası. Bu sıkıştırmalılarda bu şekilde bir problem olmuyor. Mesela bunu taktığınızda böyle bir problem yok gördüğünüz gibi. Bunları da her yıl değiştiriyoruz şu silikonlarını, unutmayın. Gözlükçünüzde mutlaka gidip değiştirin. Hiç kullanamadığım bir gözlük. Vogue'nin bir gözlüğü. Çok güzel, çok kalite ama gördüğünüz gibi benim bir türlü odak noktamı ayarlayamadılar. Bir gözü. Çünkü odak noktası yukarıda olduğu için sanki çerçeveyi görüyorum. Direkt çerçeveden. Ve de yakışmıyor. Niye yakışmıyor? Kaşımla düz. Bir de köşeli köşeli çerçeve olduğu zaman biraz antipatik duruyorsunuz. Yani yuvarlak olduğu zaman cam ne kadar büyükse o kadar iyi oluyor. Daha sempatik duruyor. Ben bunu şimdiden söyleyeyim. O yüzden de bu gözlük çerçevesini hiç kullanamadım. Bunu zamanında çok kullandım. Bundan önce de bir de kemik vardı. O şu anda yok burada. Bayağı bir çerçeve kullanmışım ama hiçbirini atmıyorum, saklıyorum. O da bir yerlerdedir. En çok kullandığım şuydu. Gördüğünüz gibi bütün videolarda da gördüğünüz gibi buydu. Bu gözlüğümü kullanıyordum.
Bunda çok rahat ettim. Yani hafiflik yönünden. Şimdi bakın çok hafif ve sağlam çerçeve, hala dayanıklı. Kaç yıl kullandım? Bayağı bir kullandım. Bu şekilde bir çerçeve hafif. Ben şimdi şu alttan çerçevesi bütün olduğu zaman, altı da kavradığı zaman daha kullanışlı oluyor. Bu şekilde bırakıyorum zaten. Hani bu şekilde de bıraksanız kullanışlı oluyor. Cama zarar gelmiyor. Yani çerçeve zarar gelmiyor ve çerçevenin içinde kullanabiliyor. Şimdi hiç çerçevesiz gözlük camları var. Bunlar da çok o vidalardan çok gevşeme oluyor. O yüzden çerçevesiz gözlük kullanmıyorum ben. Ha, tavsiye ediyor muyum? Etmiyorum. Mutlaka çerçeveli gözlük kullanın diye düşünüyorum. Bunu da optik yaptık. Camını değiştirdik. Rebel'in gözlüğü. Buradan biraz bombe yaptı. Isıdan dolayı, sıcaklıktan dolayı. Genelde bisiklet kullanırken ve denizde kullanıyorum. Arabamda da bir tane var. Araba için ayrıyetten optik gözlüğüm var. Onu kullanıyorum. Bunu bisiklet ve denizde kullanıyorum. Bisiklet kullanırken ve denizde kullanıyorum. E, çünkü siyah cam ve de camı da büyük olduğu için şöyle kullanayım. Burada denizde çok rahat ediyorum. Güneşten şey yapmıyorum. Bisiklette kullanırken çok rahat ediyorum. Yani bisiklet kullanırken hani rüzgar karşıdan çarpacak, ona göre meyilli. Rahat ediyorum yani. Şimdi en son geleyim çerçeveme. Son kullandığım bu. Yeni aldım ben bunu. Tony, Tommy Hilfiger'ın. Şöyle bir göstereyim. Bu da kutusu. Güzel bir çerçeve. Bakın son kullandığım çerçeveye birebir aynı neredeyse. Hiç arada fark yok gibi bir şey. Özellikle büyük tercih ediyorum. İşte bilardo kullanırken olsun, şey olsun, güneşten gelen zararlı ışıklar olsun, filtreli zaten. Şu camla bu camı aynı. Foya'nın mıydı? Hola mıydı? Neydi? Neyse işte öyle bir markanın bir camı. Yani güzeldi. Aynısından istedim ama biraz daha yeni diye herhalde biraz değişik. Ama aynı cam diye söylendi bana. Bakın takayım. Son kullandığım çerçeve bu. Eşim bunu çok seviyormuş. <laughs> Onu takayım bakayım. Bu da kemik <laughs> cam. Ama ben rahat etmiyorum işte, sallanıyor. Çünkü sürekli eğiliyoruz, şey yapıyoruz. Bir de kemik e, şimdi o kadar da modası da yok zaten. Gerçi ben modaya bakmıyorum, şey yapmıyorum. Yani bakın arkadaşlar, bu sempatik gösterir. Yuvarlak çerçeve bak. Sempatik oldum. Şimdi köşeli çerçeve yapacağım. Ne kadar ciddi olacağım. Bak.
Gördünüz mü? <laughs> Yani <laughs> ciddi. Bak gördünüz mü şimdi bak çok ciddi oldum. Şimdi lay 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 sempatik oldum. Şimdi <laughs> ikisi arasında yok, ben inanıyorum yani. Gerçekten sempatik göründüğüne inanıyorum. Yuvarlak çerçeveler daha eğer yuvarlak hatlıysa e, şeyiniz daha iyi olacaktır. Yani yine kendinize yakışanı tabii ki seçmekte özgürsünüz. Önemli olan burada camın kalitesi arkadaşlar. Çerçevede de e, kaliteli olmasına özen gösterin. Çünkü cam çok pahalı. Cam çok pahalı olduğu için çerçevenin de iyi olması gerekiyor. Şimdi S S K'nın karşıladığı gözlük çerçeveleri var. Biraz hani kıytırık tarzı. Paramız yoksa mecburen onlardan alacağız ama paramız varsa da kaliteli bir çerçeve alırsanız sizin için daha uzun yıllar. Çünkü gözlük de bir aksesuardır. Bir erkeğin, bir bayanın aksesuarıdır. Bunu unutmayın. Ben gözlük işte çizdirir misin falan filan dediler ama ben çizdirmedim. Çünkü bir aksesuar olarak e, taşıyorum. Yakını görmekte zaten bir sorunum yok. Sadece uzakta problem yaşıyorum. E şimdi gözlükleri takınca da iyi oluyor. Hem de bir aksesuar olarak kullanıyorum. Siz de fark edeceksiniz. Bak, sempatik gösteriyor gözlük. Gözlüğü çıkartayım. O kadar da sempatik değilim. Çok kabayım. <laughs> Gerçekten çok kaba bir insanım. Yani yeter artık. Ya kabalaşmak istiyorsanız çok rahatlıkla kaba olabiliyorsunuz. Çünkü ruhtan gelir arkadaşlar. Eğer ruhunuz ince ruhluysa, güzelse. Bak her zaman söylerim arkadaşlarımıza. Hayat acımasız. Gerçekten hayatta kalabilmek ve onun, bak bir insan ben başarılı olup olmadığını nasıl anlarım? Hayat sevinci hala içindeyse, e, hayat e, onu yani o hayat sevincini bitiremediyse, hani Sylvester Stallone'un dediği gibi iki dizlerin üstüne çöktürür ve çöktüremediyse bence gerçek başarı odur. Hayata her şeye rağmen gülebiliyorsa, hayat sevincini ve çocuk ruhunu her şeye rağmen koruyabiliyorsa işte gerçek başarı odur, gerçek efendi odur. Helal olsun diyorum o insanlara ben. Çünkü hayata karşı yenik düşmemiştir. Her şey. Hani şöyle düşünün, işte fakirin derdi, zenginin de derdi var, onların daha çok derdi var. Başarılı insanın daha da birçok derdi var. Belirli bir yere çıkıyorsunuz ama ondan sonrasını orada korumak da bir mesele. Herkesin derdi kendine arkadaşlar, unutmayın bunu. Hayat insanı iki dizin üstüne çöktürür. Eğer çöktüremiyorsa siz adamsınız. Bayan için de bu gerçekti. Ee, ço- şey, herkes için söylüyorum ben size. Evet, yeni kullandığımız çerçeve bu. Hayırlı olsun diyorum. <laughs> Sizin adınıza. E, sempatik gösterdiğine de inanıyorum. İnşallah uzun yıllarda kullanacağız. Ya diğeri biraz mattı, siyahtı. Bu biraz da parlak. Şöyle sağdan soldan. E, kaliteli de bir çerçeve.
E, tişörtümle de güzel e, uyum sağlamış. Ha bir de şey diyeceğim, hani ben şimdi zırt pırt bir bunu takayım bir de bunu takayım gezim yapmıyorum. Çünkü ikisinin de farklı camları, şeyi farklı, o daha farklı olabiliyor, şeyi farklı olabiliyor, marka camı farklı olabiliyor. Tek bir çerçeve, sürekli aynı çerçeve kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Bir de şu var, bunlar kırmızısı e, oluyor işte bu çerçevenin siyahı, mavisi. Her, bir de her kıyafete göre işte mavi kıyafet giydiyse mavi çerçeveli gözlüğünü takıyor. İşte yeşil giydiyse yeşil, çok itici duruyor. Çok itici duruyor. Moda diye bir şey almayın. Kesinlikle. Yüzünüze oturan, yakışan neyse, e, koruyacak neyse onu alın arkadaşlar. Sakın onlara girmeyin. Gerçekten çok iti, itici duruyor. Sanki her kıyafetine göre gözlük diye bir şey yok. Bir tane çerçeve seçin. Sürekli onu takın. Ben bunu takacağım sürekli şimdi. Bütün videolarımda da bu gözlüğü göreceksiniz. Şu gö- bu gözlüğü takmıyorum. Ha buna bir şey olur falan olur. O ara takarım. Orası ayrı bir konu. Bunu da zaten biliyorsunuz bisiklet kullanırken ve de denizde kullanıyorum. Araba, arabamda da arabayı kullanırken de gözlüğüm farklı. Bunları temizlemesine de gelelim. Bunları bakın, bunları mutlaka her hafta yıkarım. Hepsini birleştirin, bir poşete atın. Ee, mutlaka mikrofiber olarak kullanın. Bu gözlük e, gözlükçülere gittiğinizde de isteyebilirsiniz. Onlar küçük veriyorlar, bunun yarısını veriyorlar. Ele çok küçük geliyor onlar. Onu söyleyeyim. Böyle büyük şey almayı unutmayın. Bunu mesela bu kirlendi mi yağ vardır. Yağlanır bu. Kesinlikle bunu kullanmayın. Hemen başka alın. Bunu kullanın. Alın. Bu da kirlenene kadar bunu kullanın. Kesinlikle çizilmemesi gerekiyor camının. Ben bu çerçeveyi o yüzden değiştirdim. Bunun camı zaten artık çizile çizile bir hal oldu. Çünkü mecbur kaldığım zaman şey oldu. Bunun da silikonda değişmesi gerekiyordu zaten. Ee, şey yaptı. Ee, aa, bir de şu arkadaşlar, bu gözlüklerinizi böyle bırakıyorsunuz. Unutmayın bakın. Koyma şekli camı gelmeyecek. Yani bu şekilde cam çizilir. Bu şekilde koymuyoruz. Bakın. Beni nasıl fark ettiğimi gördünüz mü? Bak hala bir dinem çizik yoktur. Bu şekilde. Takması da çıkartması da bu. Tek elle çıkartmıyoruz böyle. Tamam. İki elle takıyoruz. İki elle çıkartıyoruz. Tık tık yapıyoruz. Bunu bu şekilde bırakabilirsiniz. Alırken de bu şekilde alıyorsunuz. Orta bölümden tutuyorsunuz. Bu şekilde alıyorsunuz. İki elinize tık tık. Üç hamlede takıyorsunuz. Bu şekilde yapmayı unutmayın. Yani camına dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Elinizle de dokunmuyorsunuz, başka bir şeyle. Ee, ve yıkıyorsunuz bunu. Şampuanla yıkayın. Eğer varsa elinizde sabun ya da şampuanla bildiğiniz yıkayın. Her tarafını yıkayın. Ondan sonra da kurulayın. Bir güzel kurulayın. Gözlük cam bezinizle camınızı silin. Bu şekilde kullanın. Ee, bakın arkadaşlar, bunlar zamanla organik madde olduğu için, bunlar organik olduğu için bu camın bir kullanım ömrü var.
Yani ne yaparsanız yapın bu cam değişecek. Tamam. Ben camı değiştirirken çerçeveyi de değiştirdim. İkisini de bir yaptım. Gerçekten bak şimdi bununla takıyorum. Bak bununla taktım farklı görüyorum. Bununla taktım farklı görüyorum. Bununla biraz daha bulanık görüyorum. Bununla daha iyi net görüyorum. Yani şimdi organik olduğu için sadece güneş, hava kendisinin zaten hani nasıl diye kumlu gibi oluyor. Hani flu görüyorsunuz ya. Cam zaten kendiliğinden şey oluyor. Hani kamerada keşke gösterebilsem bu farkı ben size. Ee, görebilir misiniz bilmiyorum. Bakın. Çok net biçimde, bariz biçimde görebiliyorum ben. Yani görebildiniz mi bilmiyorum. O yüzden mutlaka belirli bir zaman sonra değiştirmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Bu da daha yeni iki hafta falan oluyor herhalde gözlüğü camı alalı. Yavaş yavaş alışıyor. iki üç gün baş dönmesi tabii baş ağrısı yaptı ama şu anda yapmıyor, kesti. Çok net biçimde görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Limonlu suyumuzu da içelim. Böbreklere çok faydası var. Kendinize iyi bakın. Ee, sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Ee, mutlaka doktorunuza görünün. Farklı şeyler olmasın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.